Şimdi Fatmacığım, sen ne yapmışsın bugün kendine acaba? O siyah taytın altına o beyaz kar botları nedir hayatım? Bizim çok takıldığımız bir şey var. Programı izliyorsan, içini tek renk yapsan belki kurtarır diyeceğim ama senin boyunda bir kızımızda diyeceğim. Olmaz. Siyah karbotu olsaydı biraz daha kurtarırdı. İçini aç bakalım. Evet, kaç bedensin?
42.
42 mi?
Evet.
Bence 42'den fazlasın sen.
Ya şu biraz büyük geliyor. Biraz daha büyük aldım.
42 Gülşah?
Altı 42, üstü 44.
Üstü daha büyük demek ki. Ben senin kombinini beğenmedim. O yandaki botlarla olmaz. Yani böyle gider misin? Sucuk ekmek yemeye gidebilirsin. Ama ilk gün için çok da fazla yorum yapmayacağım. Seni birkaç gün görmek istiyorum. Ondan sonra daha bir fikrim olacak seninle ilgili. Hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk.
Batıcan, seni havalı buldum.
Teşekkürler.
O içindeki oranj kiremit arası bir renkle yeşil ve siyah kombinlemişsin. Çok da hoş olmuşsun. Zaten geçen hafta birinci de oldun. İyi de gittin.
Evet.
Bu hafta da inşallah iyi gidersin.
İnşallah kısmet diyelim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız? Tabii bizimkilere göre termal montlar donmazsınız.
Şükür siz.
Ben hiçbir şey söylemiyorum. Hepsi termal üstünüzdeki.
Bu termal mont değil. Bu üstündeki normal mont aşkım.
Evet.
Onlarınki termal mont, onlarınki kayak malzemesi, bunlar donarlar.
Mahsus sizden cevap bekliyordum.
Ha, bunlar donarlar ama yani.
<laughs> Donarsınız, donarsınız.
İçime termal içlik giydim ama.
İstediğin kadar içlik giy.
Çıkar.
Çıkartayım tabii.
İstediğin kadar.
Tamam, içliğini görelim, çıkart o zaman.
<laughs> Sen hele Fatma kızım.
Hep film fırıldak.
Bir kere öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
İkincisi Allah bağışlasın çocuklarını, torunlarını.
Teşekkür ederim.
İnşallah torunlarının da çocuğunu görürsün diyorum.
İnşallah.
Çok gençsin çünkü. Evet. Fatma, çıktınız otelden dışarıda ne yiyorsunuz?
Sucuk ekmek.
Sucuk ekmek.
Evet.
Sen böylesin. Titriyorsun, titriyorsun.
Şu anda yanıyorum.
Ona diyorsun ki çıkar arkadaşım, üstündekini de bana ver ya da Rabia orada ya, Rabia'nın montunu kapıyorsun, termal o ya.
Şu anda yanıyorum ama <laughs> çok sıcak.
Şu an burada yanarsın da yani dağda çocuklar hakikaten çok soğuk oluyor. Bu bir kere bu kıyafet, hadi bırak, vazgeçtim soğuğu. Kızım, bizler, sen, ben, biz uzun boylu değiliz. Onun için giyeceklerimize çok dikkat etmeliyiz, bilhassa ayakkabılarımıza. Biz ayakkabılarımızı bir de böyle gözümüze sokacak bir renk giydiğin zaman ay boyumuz ortaya çıkıyor bizlerin. Benim için de geçerli, ben de onu söylüyorum. Ha Türkiye'ye göre belki tamam ama yani onun için o botlar, bir de üstünde şuraya kadar indirmişin üstündeki şeyi iyice kesmişin kendini çocuğum. İlk gün diyorum, konsepti sabah duyduğun için anlamamış tam diyorum. Yarından sonra göreceğim. Büz suratını, büz, iyi puan vermeyeceğim. Sana gelelim.
Teşekkür ederim.
Şimdi bak, görünüşte çok hoşsun. Çok hoş görünüyorsun. Ama Yani bununla bir kere dağda ben dışarı çıktığınız zaman üşüyeceğini düşünüyorum. Hadi onu da vazgeçtim. Bir şey istiyorum senden. Ne istiyorum? Acaba diyorum ki kendi kendime, benim görüşüm bu. Ya tamamen simsiyah mı olaydı? Bak çok enteresan. Tamamen simsiyah, o zaman dikkatimi çekerdin. Simsiyah gördüğüm zaman kim bu diye bakardım. Ya da atkıyla mı oynasaydın, atkı renkle? Bu kendime göre bunları düşünüyorum ben. Atkı rengiyle oynayıp montun o falan tamam, onunla oynasaydın diyorum. No, niye baktın oraya? Adnan ne söylüyorum diyor.
Adnan kesin bir şey söyleyecek diye bir baktım da Ha yok.
Söylemez.
Söylemedi. Asla.
Söylemez. O puan hesaplıyor şimdi. <laughs> O şimdi kaç puanlar alınıyor? Onun puanı ne, onun puanı ne? Bakalım. Evet. Ama normalsin. Normal yani, bir wow değilsin. Anladın mı çocuğum?
Anladım anladım hocam.
Gülşah'ım.
Hello.
Hay.
Ya bütün hafta sonu ben sana güldüm biliyorsun. Bütün hafta sonu arkadaşlarım geldi gitti. Hafta sonu, bütün hafta sonu herkese seni anlattım. Böyle bir şey yok yani. Batıcan'cığım için siyah olsaydı. Yani tabii ki renk. O zaman da diyecektik ki keşke bir renk katsaydın.
Niye full siyah? Aynen.
Bizim de ne dediğimiz belli değil.
Aynen öyle.
Jürinin uyumuna gel diye ben.
Aynen öyle olacak.
Estağfurullah estağfurullah.
Batıcan, inan onu duyardım bak.
Ama
Duymazdım.
İnan.
ben seni böyle simsiyah isterdim ya. Ben çünkü hani şey değilim, böyle siyah siyah olmanıza falan hiç böyle karşı değilim.
Ben duymazdım. Simsiyah.
Çok tarz ve çok hoş gözüküyor. Dün de sen hangi oteldesin? Yani Uludağ'da bir otelde misin? Kartalkaya'da mı? Abant'ta mı? Neredesin?
Uludağ'da bir otelde. Birinci bölgede.
Olmaz. Alina ile söylediğim her şey senin için de geçerli. Donarsın. Tarz mısın? Tarzsın ama konsept olarak bu jean pantolon ve bu botlar katiyen olmaz. Fatma hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kız fındık kurdu gibi kadınsın ha. Hiç yaşlanmayacaksın. Çok şanslısın.
İnşallah.
Benim gibi.
Evet. Çok havalı bir durum biliyorsun.
İnşallah.
Neden geldin diye düşünüyorum.
Daha birinci gün. <laughs>
Öyle ben Seray gibi falan demem yani. Dur bakalım birinci günün şeyi falan, ben sıfırcı hocayımdır. Hiç beğenmedim. Ya Allah aşkına bir aynaya baksaydın. Bu ne hal Fatma? Bu ne hal? Ya ilk günden söylüyorum. Eğer sen böyle devam edeceksen bence senin bir tarzın yok. Ama enerjin güzel, tatlısın. Kızların, torunların hepsini öpüyorum buradan.
Teşekkür ederim.
Evet.
Hoş geldin Fatma.
Hoş bulduk.
Gözleri rengini çok güzel.
Teşekkür ederim.
Boncuk.
Fatmacığım, Yani sanki vücudunu tanımıyorsun. Proporsiyonunun, şeyini, vücudunun kusurlara kapatmaya, ne yapmak lazım. Sen izledin bu programı değil mi?
İstedim.
Hı?
Evet.
Her gün mü?
Evet.
İzlememiş galiba.
Evet.
İzlememiş galiba hiç.
Yani eğer izlediysen mutlaka bunu bilirdin. Yani şey bu kadar kalın kıyafetin yani içindeki o neydi? Polar.
Kolay.
Poların üstündeki o ceket senin gibi beden kadınları giymemeli. Daha ceketin zaten omuzundan ki çok dar oldu. Omuzunu çok dar gösterdi. Ya zaten ayakkabının boyunu kesti. Yani şey çok kusurlar var. Yani her yerde bir eksik kıyafet olarak var. Keşke bu kombinin biraz da yani kuralları uydurularak yani yapsaydın. Bizim sürekli burada anlattığımız kuralları. Çünkü sen her şeyi ters yaptın. Ama tabii ki ilk günde özellikle o çanta lütfen döner misin canım benim?
Ay hiç onu görme.
<laughs> Dönmesin.
Hiç dönme.
O çanta nasıl aklımda geldi mesela bunu elin alayım koyayım.
Ya ben aslında siyah çanta alacaktım. Ama bir anda
Aslında
Batıcan mı istedi bunu?
bu çanta elime geldi.
olmaz. O çanta olur mu canım benim o karbotlara o deri çanta?
Evet.
Yavrum olmadı o.
Ya seni yiyeceğim ben ya. Sen ne tatlı bir kadınsın ya. <laughs> Koptum.
Yani istemiyorum yani şey zor yani çok şey senin ilk günün zaten ama yani yapacak bir şey yok, söylemek lazım. Daha iyi gel diye. Tamam mı?
Tamam.
Batıcan çok cool görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Ben seni böyle dışarıda Ulu'dan hemen otelde çıkıyorsun. Hemen orada bir sucuk ekmek yani ateşin etrafında falan gibi çok çok soğuk günde değil. Yani zaten Ulu'daki bazen
Nasıl yumuşatıyor? İyi puan verecek çünkü yumuşatıyor ortalığı.
çünkü bak niye biliyor musun? Mesela Ali'nin ayakkabı tamamen uygun değil ama bu ayakkabı belki olabilir.
Ben de kapıda iniyorum hocam. Kapıdan inip geçiyorum İvana Hanım. Aynı şey oluyor benim de.
Ayakkabı
Onun bir de jean üşütür üstüne onun yırtık pırtık.
Yani 10 adımda ben de geçersem benim için iyimser bakabilirdiniz.
ve Ali'nin şeyde cin şeyler var, camlar, pencereler var. Sende yok böyle bir şey. Yani seni kabul edebilirim ben. Yani ben böyle kılıf kıyafetini gördüm zaten, arkadaşları vardı. Ve soğuk falan almayan kişilerden yani çok.
Aynen.
Onun için benim için yanlış değilsin yani.
Siz peki birbirinizle gittiğinizden haberiniz var mı? Yan yana.
Var var.
Yok.
Hiç yardım etme.
<laughs> Fatma yok diyor.
Fatma hiç yardım etmedi mi bugün?
Yok, hayır.
Haber verdim Fatma'ya da.
Birbirimize düştüğümüzden haberimiz yok. Yani benim bugün yok Badılcan'la birlikte
Haber verdin gidiyoruz diye.
Badılcan. Badılcan değil.
yarışacak.
Batılacağım mı dedi?
Batılcan mı adı onun?
Batıcan. Batıcan.
Batılcan'la
Batıcan hiç yardım etmedi mi sana Fatma? Batılcan.
etti.
Ya vallahi Batıcan hakikaten. Zaten ilk gün.
Ama ben niye ilk gün karışmadım?
Ama niye söylemedin hiçbir şey?
Kendisi bir yaşayıp görsün istedim.
Ne? Ne istedin?
Yaşayıp görsün, bir tecrübe etsin diye yaptım.
Hiç karışmamış.
Yani yanlış yönlendirirsem evet.
Yarama destek olursun arkadaşına birazcık.
Tabii tabii olurum.
Özellikle eldivenin bayıldım.
Teşekkür ederim.
Ve renk uyumu sevdim.
Evet, o zaman puanlamaya geçiyoruz. Fatma 2.
İlk günün günahı yoktur. 2.
1.
Teşekkür ederim.
2.
Batılcan.
<laughs> Batıl.
Seray süper.
Batılcanım benim. Al çocuğum 5. Ben beğendim seni.
Teşekkürler. Sağ olun.
4.
Teşekkürler hocam.
Sarı. 3.
Teşekkürler Gülşah.
5.
Teşekkürler.